Üçüncü Albaraka Uluslararası Hat Yarışması beş ayrı dalda düzenlendi. Kazanan sanatçılar listesinde Suriye, Irak, Türkiye, Mısır, Ürdün, Cezayir, Pakistan gibi ülkeler yer alırken Sülüs dalında üçüncü olan İspanyol Nuriye Garcia Masip hayat hikayesiyle dikkat çekiyor.
I was raised between Spain and the United States, and then at one point in my life I decided I had a, a Muslim and I developed an interest in Islamic art.
İspanya'da doğdum. İspanya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüdüm. Müslüman olarak yetiştirildim ve İslam sanatına ilgi duymaya başladım.
And I started in, the, in America with Mohammed Zakaria, who is a student of Hassan Chalabi.
Amerika'da Hasan Çelebi'nin öğrencisi Muhammed Zekeriya ile çalışmaya başladım.
And then I continued after that um, in Istanbul with Daud Bektaş and Hassan Chalabi.
Sonra İstanbul'da Davut Bektaş ve Hasan Çelebi ile çalışmaya devam ettim.
And for me, uh, being able to study a living Islamic art.
Sülüs Nesihi dalında Ürdün'den İhap İbrahim Tabet birinci oldu.
لابد لكل أمة ولكل شعب أن يكون لها فن، والخط العربي هو فن عريق وقديم تطور عبر الزمن ووصل إلى نسبة عالية من الجمال.
Hat sanatı eskiden yazışmalarda, mektuplarda, el yazması kitaplarda sıklıkla kullanılıyordu. Teknolojiyle birlikte artık bir sanat dalı olarak değer görüyor. Bu tip yarışmalar bu sanatın yaşaması açısından çok önemli.
كان يؤدي دورا وظيفيا لكتابة وتوثيق المعاملات.
Cel-i Sülüs dalında ise birinciliği Yılmaz Turan kazandı.
on yıl öncesinde böyle ciddi seviye yoktu. Şu an ciddi anlamda bir seviye e, atladık. Ama yeterli olduğunu düşünmüyorum. Fakat oldukça e, farklı ve oldukça estetik anlamda güzel eserler üretilmeye başlandı.
Kazanan eserlerin yer aldığı sergi bir Temmuz'a dek Cemal Reşit Rey konser salonu'nun fuayesinde görülebilir.